İzzet Altınmeşe'nin sunduğu programda uzun bir aradan sonra ilk kez canlı yayında ekrana çıkan Mahsun Kırmızıgül yanık sesiyle yine döktürüyordu.
Ben ne günler gördüm annem annem, ben ne acılar çektim annem annem.
İzzet Altınmeşe, Mahsun Kırmızıgül'e son günlerin olay klibi Kardeşlik Türküsü fikrinin nereden aklına geldiğini sorduğunda Kırmızıgül derin bir nefes alıp anlatmaya başladı.
Bizler zaten hep aynı coğrafyanın insanlarız ve aynı kaderi paylaşan insanlar olarak aslında ben ülkemi çok seviyorum. Vatanımı çok seviyorum ama dediğim gibi bu yüzyılda artık barış olsun, umut olsun insanlar için, neşe olsun. Evet, İnsanlar anılar ağlamasın diyorum. Evet, bütün yüreğimizi zaten diyoruz.
Ve bu arada ekrana Kardeşlik Türküsü'nün klibi geldi. Mahsun klibi nefes bile almadan izliyordu.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke nedir?
Kendini klibe öylesine kaptırmıştı ki Mahsun, oturduğu yerden İzzet Altınmeşe ile birlikte türküyü mırıldanıyordu. Kardeşlik türküsünde sıra İzzet Altınmeşe'nin kendine has üslubuyla söylediği yere gelince Mahsun iyice keyiflendi. Programın son bölümünde seyirciler soracak, Mahsun yanıtlayacaktı. Reklam arasında Mahsun kendisine yöneltilecek soruları öğrenmek istedi konuklardan. Ancak hiçbir soruyu beğenmemişti.
Ne soracak? Halk oyunlarıyla ilgin var mı? Görmediniz mi? Çakır oyunu oynadım televizyonda. Kaset Nisan ayında. Başka. Okulla ilgili. Anladım. Beni okuldan atmadılar. Okuldan zaten diplomamı aldım.
Ve finalde Mahsun ünlü Kızlar Kızlar türküsüyle stüdyoyu dolduran bayanları coşturuyordu.